Bakalım aldık. Big Bass Float My Boat'un. Ne işe yarıyor ki bunlar amına koyayım? He. 3x oldu. Bol bol adam gelmesi lazım bize. Ya bir tane geldi. X'lerimiz de katlaşıyor. Güzel. Balık. Güzel. İlk turu geçtik. Bir tane daha adam geldi. Güzel. 4x'ten 240 aldık. Bundan sonra akar diye umuyorum. Hadi bakalım balıkçı amca. 9x. Bir level daha geçtik. Güzel. Çok güzel abi. Çok güzel. Çarpanlar 3-3 artıyor bu sefer. Aynen öyle. Kaldı 2 tane. Ha, bir tane daha geldi. Güzelsin oğlum. Çok güzelsin be. Böyle devam. Bir tane daha geldi. Çok güzelsin. 10 spin daha açtık. Haydi bakalım. 4-4 artacak çarpanlarımız. Bir tane daha geldi. Süpersin amına koyayım. Süpersin. Oo, bir tane daha geldik ya. Çok güzelsin lan. Bu oyun bizi var ya zengin edebilir diyecektim. Bir tane daha geldik. Al. Oo, 1000. Çok güzelsin lan. 2520 lira da aldık. Bir el daha geçtik.
Çok çok güzel. Bu oyun bitmez diye umuyorum ya. Of, bir tane daha geldi. Çok güzelsin lan. Çok güzelsin amına koyayım be. Arkadaşlar oynadığım güvenilir siteler yorumlarda. Yorumlardan ulaşabilirsiniz. Bir tane daha geldi. Ahtapot niye geldi onu anlamadım şu an. 345. Nice. Fena değil. Fena değil. Çok güzel x'lerimiz var abi. Hadi bak buradan yap bizi. Yap bizi buradan. Çok güzel x'lerimiz var bak. 29 tane spinimiz var bak. Yapma. Bir tane geldin güzel. Ahtapotumuz güzel bir şeyler açarsa 30 225. Nice burası. Burası nice. Amına koyayım. Çok güzelsin lan. Çok güzelsin be. Balıkçı. Ulan şuraya versene be. Neredesin amına koyayım artık? Daha 20 elimiz var ya. Kesti sanki. Ya amına koyayım ya. Bir tane geldi sonunda, 1200 aldık şuradan. Bir tane daha geldi. Yine bir 10 tur daha aldık. Ya sen nesin be? Sen nesin be amına koyayım? Yürü lan. Yürü şuradan. Of çok güzelsin. Çok çok güzelsin be. Yavrum benim be. Arkadaşlar oynadığım güvenilir siteler yorumlarda. Çok çok güzelsin. Güvenilir siteler yorumlardan ulaşabilirsiniz.
62x var en fazla gördüğüm. Of ya, 750'ye 42. Müdahale. Of, bir müdahale daha. Bir müdahale daha. 649 TL. Artı 10 spin daha. Bu oyunu sabaha kadar oynarım ben ya bugün. Çok güzelsin abi. Çok güzelsin. Kesme ama kesme. Bir daha müdahale. Şuradan bir adam ver bize. Güzelsin. 60 çarpı 64. Çok güzelsin. Çok çok güzelsin. Abi içinden geçerler böyle ya, anladın mı? İçinden geçerler amına koyayım. Oynadığım güvenilir siteler yorumlarda arkadaşlar. Kesme ama böyle. Kesme böyle. 3 el temas. Ama kesme böyle amına koyayım, kesme ya. Bak 750'ye 112x var ya. Yok abi, bitti. Finito. Bir 10 el daha uzatamayız yani. İmkanı yok. 16 elde nasıl bir tane adam vermezsin onu anlamıyorum. Aha verdi lan. Nice amına koyayım be. 10 el daha uzattık. Hadi bakalım. Kaldı 15 elimiz. Abi sağlam bir tane balıkçı gelse var ya, içinden geçeceğiz paranın. Anasını sikeceğiz de. Bir tane 15'e 7.5'a 3'e geliyor. Amına koyayım senin. Geleceğin balıkçının. Hadi iki tane daha ver bari de 10 el daha uzatalım. Bak şu 300'e bak. 235. Verdi lan. Hadi balığı, ah be. Altın versene amına koyayım. 3x 10.000 lira. Güzel, çok güzelsin lan. Amına koyayım, çok güzelsin lan. Ak abi ak.
Adam burada bitti herhalde. 46.000. İki el müdahale. Bir tane geldi ama para yok. İki tane daha gelir misin? 9 elde. Yapma şunu. Bir tane daha geldi. Son bir tane hadi. Son bir tane lan. Son bir tane. Lütfen. Yes lan. O da geldi amına koyayım. 26.000. 25.000. Nice lan. Amına koyayım. Yes lan. E Max win aldık. Amına koyayım, Max win aldık. Elimiz bitmedi. Max win aldık. Yes. İşte bu lan. Arkadaşlar, oynadığım güvenilir siteler yorumlardan ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.